Esselamun Aleyküm. Sakın terk etme, hatta ihmal etme sakın. Kıl vaktinde namazını, ol Rabbine yakın. Çekme şu yalan dünyanın nazını, vaktinde kıl beş vakit namazını. Dün gencim, sonra kılarım diyenim, bugün kıldık cenaze namazını. Uyan ey gerçek huzuru arayan Müslüman, uyan. Arş-ı alayı titreten bu ses ezandır ezan. Bu böyle. Bir de Çeşme adlı bir şiir var. Çeşme adlı, bir dakika. Çeşme burada değil herhalde ya. Neyse. Eyvah! Eyvah şiirini okuyorum. Öyle bir zamana geldik, anne babayı tanımaz olduk. Akraba akrabayı sormaz, kardeşe gidemez olduk. Evi barkı terk ettik, gurbete düştük. Öyle bir zamana geldik, anne babayı tanımaz olduk. Aklın yolunda değil, nefsin yolunda yürüdük. Gençlik yıllarımızı boşa harcadık. Gençlik parkında isyan edenlere bulaştık. Öyle bir zamana geldik, anne babayı tanımaz olduk. Unuttuk dede, baba, vatan şehitlerini. Har vurup harman savurduk, harcadık bedeni. Yakın çevrede kolluyor beni İsrail seni. Öyle bir zamana geldik, anne babayı tanımaz olduk. Böyle zamanda Allah yar ve yardımcımız olsun. Vatan topraklarını yüce Mevlam korusun. Ey insanoğlu, sonumuz kara topraktır bilesin. Öyle bir zamana geldik, anne babayı tanımaz olduk. Şimdi bir de bir çeşme şiiri var. O çeşme şiirini de dinleseniz çok memnun olurum. Sana da teşekkür ediyorum yeğenim. Allah Allah, bu nerede kaldı ya? Unuttuk mu herhalde? Vallahi.
Tamam.
İstersen daha sefere, bir dahaki sefere olsun.
Yok, yok, yok. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Şimdi, çünkü bu özgeçmişi hatırlatan bir şiirdir. İnsanın gözyaşı sel olur akar, kendiliğinden akar. Çeşme. Evimizin önünde bir çeşme vardı. Akışına, suyuna, sesine doyum olmazdı. Gece gündüz akar, hiç yorulmazdı. Geçti ömrüm çeşme, yaramı deşme. Anne baba hasretini senden alırdım. Her sabah kalkar elimi yüzümü sende yıkardım. Sana bakar senden ilham alırdım. Geçti ömrüm çeşme, yaramı deşme. Konu komşular çeşme başında dertleşirlerdi. İnsanlar kin nefret nedir bilmezlerdi. Büyüklere saygı, küçüklere sevgi vardı. Geçti ömrüm çeşme, yaramı deşme. Uzakta kaldım, sana ulaşamaz olduk. Senin tadını hiçbir yerde alamaz olduk. Koptu bağlar, akraba akrabayı sormaz olduk. Geçti ömrüm çeşme, yaramı deşme. Evet, teşekkür ediyorum. Bu sende hatıra kalsın.